Benim öldüğümü sanıyorsun ama ben kolay kolay ölmem.
Bana bir görev ver.
Tamam, sana bir görev vereceğim. Biliyor musun? 2 gün önce bir tane köylü öldürülmüş. Ve dünkü köylü de ölmüş. İki köylü üst üste öldü. Haberin var mı?
Evet.
Peki dünkünden haberin var mı?
Evet.
Tamam. Bana herhangi bir şey getir. Bir şey olmaz. Aa, bana kılıç mı getirdin?
Evet.
Teşekkürler. Bununla kendimi canavardan kurtarabilirim. Teşekkürler. Sana silahın yerini söylemek istiyorum.
Söyle.
Hem de gururla. Gel sana göstereyim. Vah! O silahı alamayacaksın. Gel. Bu final. Kötülerin kazanması lazım. Final bu. Final, ezilemem. Sen beni yenemezsin. Ah! Sonunda finale geldik. Seni burada öldüreceğim.
Yapma.
Ah! Silahı alamayacaksın. Hayır. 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 Silahı alamazsın.
Silahı bulmalıyım.
Silahı buldum ve aldım.
Ah! Silahı beni öldüremezsin. Hayır! Kendini sık. Sık. Kendini öldüreceksin.
Hayır, seni öldüreceğim.
Hayır.
Hayır, seni öldüreceğim.
Pislik. Finalde ölemem. Sen öleceksin.
Öldürme beni.
Şimdi seni öldüreceğim. Aa! Aa, kaydım, olamaz. Tamam, dur. Son sözlerimi söyleyeceğim. Son sözlerimi söyleyeceğim. Lütfen sıkma. Son sözüm ne biliyor musun?
Söyle.
Şunu kafama doğrult. Son sözüm. İnşallah cennete giderim. Bıdı bıdı bıdı.
Onun cesedini aleve vermeliyim. Çakmakla yakmalıyım. Burası yanıyor, kaçmalıyım. Kaçmalıyım.
Ve evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Canavarın Maceraları bölüm 3 finali de burada başarıyla bitirdik. İyilik kazandı. Her zaman iyilik kazanır. Ve iyilik kazanarak mutlu son oldu arkadaşlar. Ve videomuzun sonuna geldik. Bir daha Canavarın Maceraları diye bir video gelmeyecek. Çünkü finali de bitirdik. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.